Mourinho'nun öyle burun sıkmasına falan gerek yoktu. Bak bu Okan Buruk'la bu sezon üçüncü maçı. Abi şu maçı alacaksın.
Ha,
<coughs> Tamam mı? En güzel cevap Cihan Aydın'a da, Okan Buruk'a da, Galatasaray'a da verebileceğin ki daha önceki maçlarda da problem yaşamışsın. Yani dolmuşsun.
Onu azmedemedi zaten.
Hazmedemiyorsun.
Ya ne yazma demedik ya, Allah
Abi şimdi bak şu,
Pas pas etti
Allah.
bir şey söyleyeyim bak.
abi Okan Buruk Mourinho'yu.
Ya Allah Allah ya.
Maça geçecek olursak şimdi
Pas pas.
ha maça gel.
Beşiktaş cumartesi günü tabiri caizse Galatasaray'ı ezmiş.
Sen orada kaldın.
<laughs>
Sen orada kaldın.
Ha.
Pause.
Bir dakika, devam ediyorum. Devam ediyorum.
Bir dakika, ben sana geçen hafta
Şimdi ben
Aa bir dakika dur dur dur.
dedim ki, geçen hafta, bir dakika bir dakika.
Ben de sana güzel bir şey söyleyeceğim.
Ben geçen hafta dedim ki sana, haftaya kimle oynuyor dedim Beşiktaş, Kasımpaşa, kazanabilir misiniz dedim.
Kasım, Kasım evet kazanabilir dedim ben de.
Ben unuttum Göztepe maçı vardı.
Hayır ben kazanabilir dedim.
Hayır, Göztepe maçı aklımda olsaydı Göztepe'yi diyecektim.
Hayır Göztepe ama kupa maçı ya daha iyi konsantre olabileceğimizi düşün ama lig maçı Kasımpaşa olunca kaybetme olasılığımız yüksekti. Şimdi şunu söyleyeceğim.
Sen söyle sonra ben sana yanıt. Hı.
Şimdi ben mesela kendi açımdan şöyle düşündüm. Şimdi Fener Beşiktaş bu haliyle Galatasaray'ın iyi oyunla hiç neredeyse pozisyon vermeyerek kazanmış bu kötü zamanında. Fenerbahçe'de zaten Mourinho falan da hırslanmış. Bu maçı bekliyorlar. Ligde de iki defa kazanamamışlar. Etmemiş. Kupa maçı ellerine çok iyi bir imkan düştü. Galatasaray'ı zaten bir sırpalamışız. Yorulmuşlar. Mental olarak da geriye düşmüşler. Paniklemişler. Şimdi üst üste Beşiktaş'a kaybettik. Bir de Fenerbahçe'ye kaybedersek ne yapacağız? Fizik olarak da bence çok hazır olacaklarını düşünmüyordum. Abi maç başladı. Galatasaray dövdü. Maç başladı. Sonuna kadar dövdü şey Fenerbahçe. Ve Fenerbahçe enteresan bir biçimde en, enteresan bir biçimde Fenerbahçe reaksiyon veremedi.
Öyle bir dövdü, öyle bir sanki öyle anlatıyormuş gibi oldu.
Hiç bak özür dilerim.
He.
Saçma sapan uydurmasyon, muhtemelen yapay zekaya offside olmayacak şekilde çizgi çek diye bir şey yaptırdılar. Bir beş dakika falan uğraştılar. Yapay zekanın hazırlamış olduğu o şeyle offside, ya offside e, arkadaş o golü nasıl verebilirsin sen? Ayıptır. Göz var, nizam var. Ona rağmen iki bir içeriye giriyorsun. Ya ikinci yarı çık Fenerbahçe değil mi? Oyna, hakkını ver. Hakkını ver. Yok baba yine oynayamadı. Yine yapamadı. Bak bu şeyin hakkı neydi biliyor musun? Galatasaray'ın minimum beş atması gerekiyordu. O maçın hakkı bak o da abartmadan söylüyorum minimum beş. altı yedi de olabilirdi. Abi oynayamadı Fenerbahçe. O yüzden Mourinho bu şovları bıraksın. Burun sıkmaymış biliyor. Okan Buruk'unki ayrı bir şov. O ayrı bir şey. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Evet.
Ben şuna söyleyeceğim. Bülent Uslu'ya bir yanıt vereceğim.
Bu, bu kadar kalmamalı. Peki.
Bir kere bunu Galatasaraylı yöneticilerle de konuştuk. Bir kere Beşiktaş'a teşekkür etmek gerekiyor. Galatasaray camiası adına.
Bir kendine getirdi diye.
Kendinize mi? <laughs>
Sezon başında da Galatasaray'ı kendine getirdi.
Ve Okan Buruk'a, Galatasaray yönetimine olan o tepkiler Osimhen'i transfer ettirdi. Şimdi de Galatasaray'ı kendine getirdi ve o mağlubiyet, o silkelenme Kadıköy'de bir galibiyet daha getirdi. Bu net. İki gün Okan Hoca, ben öyle çok güzelleme yapmayı sevmem, Kemerburgaz'da rakip analizi yapmış. Gerçekten eğer ki oyuna, eğer ki sahaya, eğer ki rakibe odaklanırsa Okan Buruk gerçekten de çok büyük bir teknik adam.
Kafa yormuş. Ya bir de şunu söyleyeyim bak. İlave edeyim Mourinho. Ya baba senin bir şey bak Mourinho'nun çalışmasına da gerek yoktu.
Ve
Beşiktaş ne yaptıysa aynısı üçlü çıkıyor bilmem bir. Ya bunlara gerek yok abi ya. Sen resmen Galatasaray ekmeğine ye, yağ sürdün ya.
ve cesur kararlar aldı Okan Buruk.
Bu arada şimdi öyle şeyler söylüyorsun ki.
Çok uzun süre sonra Günay'ı kaleye atmak artı altı yerli oyuncuyla oynadı Galatasaray.
Evet.
Bir. İkincisi Fenerbahçe Galatasaray'ı bu hale düşürseydi beş altı atardı. Galatasaray'ın şanssızlığı ve talihsizliği bitiremedi ve düşün o kadar üstün oynadığı, o kadar çok sürklase ettiği maçta Davinson çizgiden çıkarmasa iki iki bitiyordu az kalsın.
Aynen öyle. Yok uzatmaya kalıyor. Bitmiyordu da ya uzatmalara kalıyordu.
Yani
Uzatmaya
Evet.
iki iki
kalacaktı.
Evet.
uzatmaya
Şeyde.